Merhabalar arkadaşlar. Çok zorlayıcı bir parkur ve acayip uzun. Yuh dersiniz görürseniz o kadar zorlayıcı ki. Bakın zıplamıyor. Ben buff mı getirsem, ama silsem mi bu videoyu? Zıplamıyor. Aa, zıpladı. O kadar zorlayıcı ki. Bu final yani, düşün. Oha, şu zorluğa bakın. Zar zor atlıyor Dynamike. Okey, bunu basit atladı. Klavye mi bozuk lan? Ha, değilmiş. Şunları açıyoruz. Bu karışık stage. Karışık round stage 2. Sen gel. Bayağı zor. Dynamike gözükmüyor. Evet. Buraya geliyoruz. Her şeyi kırıyoruz ne varsa. Tamam, yürürken kırarım. Zaman da var. Oradan gitmeyeceğiz. O yer yanıltma. Bazıları oradan giderse. Ama gitmez çoğu bir insan yani. Buradakileri hepsini kırmanıza gerek yok arkadaşlar. Oha! He. Süre yeterse en zor parkur bu oldu. Kabul edin. Süre yetecek mi? Oha, süre yetmedi. Bu bir ilk. Hayır. Yetsene. Arkadaşlar çok zorlayıcı parkur. Hadi be. Arkadaşlar yapana helal olsun. Linkinizi atın. Hadi lan. Hadi. Alır mıyım? Alır mıyım? Alır mıyım? Aldım. Çok zordu. <laughs> En zoruydu arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bye.